Yani akıllandırılmış duygular asıl değerli olan. Yoksa diğer türlü duyguların çok ilkel kararlara, çok dürtüsel kararlara vermene sebep oluyor ve hatalı kararlar veriyorsun. Şimdi duygu yüklendiğin için o soru uzun olduğu zaman korkuyorsun. Uzun olduğu için hata yapabileceğini, yapamayacağını, başaramayacağını düşünüyorsun. Korkuyorsun çünkü. O sorudaki önemli ayrıntıları kaçırıyorsun. Kaygılandığın için tünel bakış açısıyla, yani daralmış bir dikkatle baktığın için birçok ayrıntı kaçıyor ve aynı zamanda bilgileri de doğru çağıramıyorsun streslendiğin, kaygılandığın için. Bundan dolayı yani hafızana da net bir şekilde erişemiyorsun. Yani sınavdan sonra aa ben bunu biliyordum diyorsun. Çünkü sınav anındaki kaygıdan ve stresten o bilgileri geri hatırlamıyorsun, çağıramıyorsun. Ama ben hatırlıyordum dediklerini de aa ben bunu biliyordum dediğinde yaz, ne olur ne olmaz. Çünkü o an sınav anında aklına gelmedi. O denemeyi çözüyorken, o soruyu çözüyorken aklına gelmediyse yaz. Ne olur ne olmaz. Yani sen onu hatırlasan da zaten biliyorum desen de yaz bir kere daha. Bir kere daha tekrarla. Çünkü sorun olabilecek bir şey. Sorun olabilecek bir şey olmasaydı zaten direkt aklına gelmiş olur. Gelince soru direkt aklına zor olduğu geliyor ve de boş yere triplere giriyorsun, boş yere vakit kaybediyorsun, boş yere duygusal tepkiler veriyorsun. Yoğun duygusal bir sıfır geriden başlamana sebep oluyor. Olduğundan daha zor algılıyorsun onu. Dış görünüşe göre yorumda bulunmuş oluyorsun ve bu otomatik yaptığımız bir şey. Yani bu 100 insandan 100'ünün de yapmış olduğu bir şey. Ama bu otomatik tepkiyi otomatik düşünme ve konuşmak yerine, otomatik tepki vermek yerine düşünerek, akılla, bilgiyle hareket edebiliriz. Bilinçli bir şekilde kararlar verebiliriz. Yani bunu değiştirmek elimizde olan bir şey. Duyguları yönetmek, duyguları akıllandırmak bizim yetkinliğimizde, sorumluluğumuzda olan bir şey. Düşünerek konuşmak, düşünerek davranmak, bilgine göre hareket etmek, yani kolay olanı değil de zor olanı seçmek, zihnine konforsuz olanı seçmek, otomatiği değil de düşünülmüş tepkiler vermek, hatta tepki değil de ya da tepki yerine karşılık vermeyi seçsek ki bunu mindfulness'ta işleyeceğim, düşünülmüş tepkiler vermiş oluruz. Düşünülmüş tepkiler verdiğin zaman vereceğin kararlar çok daha bilgece olur, çok daha düşünülmüş olur, çok daha öngörülü olur, çok daha hayatını iyileştirecek, kolaylaştıracak şekilde olur, rahatlatacak şeyler olur. Ama bunun için dediğim gibi akıllandırman gerekiyor duygularını. Diğer türlü ne oluyor? O soru uzun geldiği için yapamayacağını düşünüyorsun. Yoğun tepkiler oluyor, içinde stres oluyor. O soruyu olduğundan daha büyük görüyorsun. O soruyu olduğundan daha zor zannediyorsun. Ivır zıvırın çok olduğunu gösteriyor. Senin odaklanman gereken önemli ayrıntılar var. Onları tespit edip o soruyu çözmen gerekiyor. Ama sen o ayrıntılar içinde boğulduğun için önemli ayrıntıları tespit edemiyorsun ve o önemli ayrıntılar olmadan o soruyu çözemezsin. Veya o önemsiz ayrıntıları kullanarak da o soruyu çözemezsin aynı şekilde. Neyin önemli neyin önemsiz olduğunu pratik yaparak ancak ve o soruyu anlayarak ancak bulabilirsin. Uzun sorularda Bu otomatik tepkide otomatik düşünmeyi bırakıp o soruda ıvır zıvırın çok olduğunu, önemli ayrıntıları bulman gerektiğini düşün ve o soruyu geçmiş bilgilerinde nasıl çözerime bak. O sorunun içerisinden önemli ayrıntıları çektikten sonra nasıl çözüme ulaşırımı düşünmeye çalış. Bunu yaparken acele etmen sana vakit kaybettirecek. Yani acele etmek hızlı düşünmek işte. Kaygıyla hareket etmektir. Acele etmek düşünülmüş tepkiler vermemeye sebep olur ve daha fazla vakit kaybettirir. Kaygılanmak. Acele etmek. Acele ederek beyin gerektiren, düşünme gerektiren şeyi daha hızlı yapamazsın. Acele ettiğin zaman daha fazla eline yüzüne bulaştırırsın, daha fazla hata yaparsın. Acele ettiğin zaman acele etmek demek vakit kaybetmek.